Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu serbest meslek makbuzunun muhasebesi. Arkadaşlar, serbest meslek makbuzunu kimler düzenler? Öncelikle gelin o açıklamayı yapayım. Şahsi mesleki bilgisini icra eden, herhangi bir işverene bağlı olmaksızın kendi adına vergi dairesine kayıtlı olup mesleğini yapan kişiler serbest meslek kişileridir arkadaşlar. Diğer ifadeyle serbest meslek erbapları mevzuatta bu şekilde geçer. Peki kim bu serbest meslek kişileri, erbapları? Örnekli gidelim. Serbest muhasebeci, mali müşavir, yeminli mali müşavir, avukat, diş hekimi, veteriner hekim, mimar, doktor, mühendis, müşavir, danışman, ressam, yazar, bestekar, kimyager, artist, menajer, rehber, yönetmen, senarist, gümrük komisyoncuları, noterler, borsa, ajan ve acentaları ve benzeri kişiler serbest meslek kişilerine örnekler. Siz şirkette çalışan muhasebe personeli olduğunuzu düşünüyorsunuz zaten burada. Bu serbest meslek makbuzu size kesilmiş bir şekilde hazır geliyor ve serbest meslek makbuzu bir Haziran iki bin yirmi tarihinden itibaren artık bu makbuzu kesecek burada saydığım kişiler, serbest meslek kişileri kağıt ortamında serbest meslek makbuzu kesemiyor. sıfır bir sıfır altı yani bir Haziran iki bin yirmi tarihinden itibaren artık serbest meslek makbuzları nasıl e-fatura, e-arşiv fatura var ise e serbest meslek makbuzu mevzuatı geldiği için ya serbest meslek kişileri Gelir İdaresi sitesinden G İ P'ten serbest meslek makbuzunu kesecek ya da bir entegratör firmanın programını kullanacak. Peki arkadaşlar, biz serbest meslek makbuzunda neler var? Hangi vergiler var? Brütten nete, netten brüte nasıl gidilir? Öncelikle onu anlatayım. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şirketimiz mali müşavirle anlaştığını düşünün. Çünkü her ay beyanname gönderen mali müşavir olarak her firmanın mutlaka bir mali müşaviri vardır. Biz bir mali müşavirle anlaştık. Fakat net anlaştık. Toplam mali müşavir bizden bin dokuz yüz altmış lira alacak. Siz bu serbest meslek makbuzunu kesmeye kalktığınızda neti biliyorsunuz, brütü bulmanız gerekir. Yani biz mali müşavir yerine koyalım kendimizi. Biz bu serbest meslek makbuzunu keserken nasıl yol izleyeceğiz? Şirket ile anlaşma gereği bin dokuz yüz altmış lira net anlaşma yaptık isek O zaman önce brütü bulmamız gerekir ki şu ilk satırdan itibaren hesap yapabilelim. Brüt nasıl bulunur? Arkadaşlar formülü yazdım. Netten brütü bulma formülü. Net bölü sıfır nokta doksan sekiz. Arkadaşlar şuradaki kırmızı satırdaki vergi kesintileri değişene kadar formül değişmiyor. Tabii ki onlardan biri veya ikisi değiştiği zaman buradaki paydada olan formül de değişecek. Neti sıfır nokta doksan sekize bölüyoruz. Bizim mali müşavirle anlaşmamız bin dokuz yüz altmış lira olduğunu kabul ediyoruz. Ne yapacağız? Mali müşavire verilecek ya da rolleri değiştirelim. Mali müşavir bizim şirketimizde bin dokuz yüz altmış lira net anlaştı. Peki mali müşavir ne yapması lazım? Bizden alacağı netten evvel şu formülü uyarlayabilmesi için brütü nasıl bulacak? Bizimle anlaştığı neti bakın bin dokuz yüz altmışı formüle göre sıfır nokta doksan sekize bölecek. Ne yapmış olduk? iki bin T L'yi bulduk. Ya da mali müşavir, avukat, doktor kimse brütü buldu. Bu nete nasıl ulaştık? Hangi kesintiler var? Brüt iki bin. Ben size burada formülledim. Takılma oranı sıfır. Gelir vergisi brütün yüzde yirmisini aynı hesaplama şekli K D V hariç mantığıyla buluyorsunuz. iki bin çarpı yirmi yüzde sembolü hesap makinesi şeklini anlattım. Brütün yüzde yirmisi dört yüz lira. Bu dört yüz lira mali müşavir, avukat ya da genel ismi serbest meslek erbabından şirketler kesiyor. Bunu muhtasarla vergi dairesine ödüyor. Yani bizim şirketimiz bu dört yüz lirayı muhtasar beyannamesiyle mali müşavir, avukat, doktor kim ise serbest meslek erbabının yerine şirketimiz ödüyor. Bu nedenle mali müşavirden düşeceğimiz ya da ödemeyeceğimiz mali müşavire dört yüz lirayı bulduk. Peki net, tabii ki bu geçici net bin altı yüz. Nasıl bulduk? Brütten gelir vergisini çıkarttığımızda neti bulduk. Tabii ki bitmiyor bu netle. Biz mali müşavire ne ödeyeceğiz ya da mali müşavir şirketimizden ne kadar alacak? Gelelim K D V'ye. Aynı fatura gibi düşünün. Nasıl kesilen faturalarda K D V hesaplanıyorsa serbest meslek makbuzu da bir fatura gibi düşünün. Orada da K D V hesaplaması yapılıyor. Serbest meslek makbuzunu kesenler, burada mali müşavir örnek verdim. Mali müşavir ne yapacak? Brütün yüzde on sekizini hesaplıyor. Bakın arkadaşlar, netin değil, brütün iki bin liranın yüzde on sekizi ne yapar? üç yüz altmış. İki tane vergiyi bulduk. Toplam mali müşavir şirketimizden ne alacak ya da şirketimiz mali müşavire ne ödeyecek? Bakın toplam tahsilat formülledim burada. Netle K D V'yi mali müşavire ödüyoruz ya da mali müşavir net ve K D V'yi bizden, şirketimizden tahsil edecek, isteyecek. Net ne kadardı arkadaşlar? bin altı yüz. K D V ne kadardı? üç yüz altmış. Bakın arkadaşlar bin dokuz yüz altmış. İşte mali müşavir, avukat, doktor kim kesiyorsa serbest meslek makbuzunu Şirketimizden bin dokuz yüz altmış lira talep edecek. Formül kısmını ve doldurma kısmını, serbest meslek makbuzunun doldurma kısmını bitirdik. Gelelim bu serbest meslek makbuzu şirketimize geldi. Mali müşavirden geldiğini kabul ediyoruz. Burada size iki farklı yöntemde öğreteceğim. Birincisi, ödeme yapmadığımızı kabul ediyoruz. Mali müşavir serbest meslek makbuzunu kesti, bize gönderdi. Fakat biz ödeme yapmadık o an. Daha sonra yaptık. İkinci yöntemde ise ödemeyi yaptığımız anda mali müşavir bu serbest meslek makbuzunu kestiğini düşünüyoruz. Öncelikle birinci yöntemden devam edelim. Yukarıdaki bilgileri gelip bu muhasebe kaydına yerleştireceğiz. Öncelikle şirketimize gelen bir makbuz, müşavirlik, muhasebe ya da danışmanlık olarak düşünün. Muhasebe giderlerimiz bu bizim. yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri hesap planımızda mutlaka vardır. Yoksa siz açıyorsunuz. Mahsup fişini önce bilgisayara çağırıyorsunuz. Mahsup fişini çağırdıktan sonra hesap planında yedi yüz yetmiş sıfır üç sıfır sıfır beş mali müşavirlik giderleri. Tabii ki bu üçlü haneyi siz kendinize göre nasıl açtıysanız o şekilde çağıracaksınız. Önemli olan mali müşavirlik giderleri ya da müşavirlik giderleri ya da danışmanlık, muhasebe giderleri, onları size bırakıyorum ifade şekillerini. Mali müşavirlik giderleri ne yapmış olduk arkadaşlar? Şurada tabii ki siz serbest meslek makbuzuna bakacaksınız. Benim eğitimim bu şekilde olduğu için biz buraya bakacağız. Serbest meslek makbuzu kabul ediyoruz bunu. Serbest meslek makbuzunda brütü iki bin lirayı gelip gidere atıyoruz. Ne kaldı? K D V. Bakın arkadaşlar, biz mali müşavire K D V ödüyoruz ya da ödeyeceğiz. Ne yapıyoruz? Tahakkukta yüz doksan bir indirilecek K D V üç yüz altmış lira. Gelip ben buraya yazıyorum. Alt hesap yüz doksan bir sıfır bir sıfır sıfır üç mal ve hizmet alış K D V diye alt hesabı çağırıp borç hanesini bitirdik. Brüt yedi yüz yetmişe gitti. K D V yüz doksan bire gitti. Biz ödeme yapmadık arkadaşlar. Ödeme yapmadığımız için biz buraya kasa yazmıyoruz. üç yüz otuz altı diğer çeşitli borçları ya da üç yüz yirmi dokuz da olur diğer ticari borçlar. Ben üç yüz otuz altı diğer çeşitli borçları tercih ettim. Alt hesapta üç yüz otuz altı sıfır bir sıfır sıfır bir mali müşavirin adı soyadı normalde yazılır. Ben burada bir isim atmamak adına yazmadım. Siz kim düzenlediyse serbest meslek makbuzunu o ismi bu hesap planına yoksa açacaksınız, varsa çağıracaksınız. Mali müşavirin adı soyadı olacak. Yani mali müşavire borçlarımız. Ne kaldı yukarıda muhasebeye atmadığımız dört yüz lira gelir vergisi. Arkadaşlar biz bu dört yüz lirayı mali müşavirden kesiyoruz. Onun adına biz ödüyoruz. Bakın üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar dört yüz lira. Alt hesabı da üç yüz altmış sıfır bir sıfır sıfır bir ödenecek gelir vergisi ya da siz istiyorsanız ödenecek serbest meslek makbuzuna ait gelir vergisi de diyebilirsiniz. Stopaj da diyebilirsiniz. Açıklamada bilgisayara giren arkadaşlar için makbuzun niteliği, serbest meslek makbuzu numarası ve müşavirin adı soyadı yazılması uygun olur. Demek ki serbest meslek makbuzu geldiği zaman o bilgilere bakıp gider, K D V borçlarımız ve vergi dairesine borçlarımız, mali müşavir borçlarımız, bu da vergi dairesine borçlarımız. Bu üç yüz altmıştaki tutar dört yüz T L muhtasar beyannamesiyle şirketimiz ödeyecek arkadaşlar. Gelelim, biz ödeme yapmadık. Serbest meslek makbuzu geldi, tahakkukunu yaptık. Peki ödeme yapalım. Bakın ay sonunda geldi. Biz bir ay sonra ödediğimizi kabul edelim. Eğer havale gönderecekseniz bir iki gün sonra gene aynı kayıt yapılır. Bir gün sonra bile gönderseniz gene aynı kayıt yapılır. Değişmez. Yeter ki nakit ödeme olup olmadığı önemli burada. Mali müşavire ödeme yaptığımızı kabul edelim. Yani burada aslında yaptığınız gün önemli. Burada ben atıyorum. Mali müşavire banka aracılığıyla ödeme yaptık. Yani şirket hesabımızdan. Burada ben söylüyorum. Siz nasıl anlayacaksınız? Banka ekstresini sürekli iş yerinde muhasebe fişlerine işleyeceğiniz için öyle bir satıra geliyorsunuz ki eksi bin dokuz yüz altmış yazıyor banka ekstresinde ve müşavirin adı soyadı yazıyor. Hemen yorum. Bizim önceden mali müşavire bin dokuz yüz altmış lira borcumuz varmış ki hesaptan ödemişiz. Çıkan alacaklı, banka alacaklı. Hangi bankadan çıktıysa hesabımızdan. Kimi ödedik arkadaşlar? Banka ekstresinde isim var. Herkes tanır mali müşavirine. üç yüz otuz altı. Önceden müşavir olarak bizden alacaklıydı. Artık alacağı kalmadı. Borca yazıyorum. Ve diğer ticari borçlar burada doğdu. Ödediğim zaman borca yazıp kapatıyorum. Benim ifademle öldürüyorum. Ve alt hesap mizanda nasıl görüyorsanız o hesap planından o hesabı aynı şekilde çağırıp mahsup fişine üç yüz otuz altı borçlu, bankalar alacaklı. Ve açıklama olarak da mali müşavire gönderilen havale diyebilirsiniz. Birinci yöntem, o an ödeme yapmadık. Serbest meslek makbuzu geldi. A maddesini yaptık. Sonra ne zaman ödüyorsanız B maddesi. Biz bu serbest meslek makbuzu geldiği anda nakit olarak ödediğimizi kabul edelim. Kasadan normal o an ödedik. Makbuz geldiği an elimize. O zaman arkadaşlar tek bir madde. Dikkat edin, şuradaki brüt yedi yüz yetmiş aynı. A maddesiyle birinci yöntemin A maddesiyle aynı. Brüt iki bin. K D V gene A maddesiyle aynı. Bize gelen makbuzda yüz doksan bir, üç yüz altmış lira. Alacak hanesine gelelim. Arkadaşlar biz o an kasadan çıkarıp nakit ödediğimiz için buradaki bin dokuz yüz altmış lira bizden kasadan çıktığı için kasa alacaklı. Merkez kasa. Bakın ve üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar. Vergi ve fonlar burada bir önceki anlattığım birinci yöntemin A maddesi ile aynı. üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar, ödenecek gelir vergisi dört yüz lira. Açıklamada serbest meslek makbuzu, seri numarası ve müşavirin adı soyadı. Burada tek fark, ödeme yaptıysak tek kayıt, O an kasadan çıkıyor. Burada ödeme yapmadığımız için önce tahakkuk üç yüz otuz altı doğar, sonra ödediğimiz zaman üç yüz otuz altı kapanır. Serbest meslek makbuzu ile alakalı bilmemiz gereken kısımları bitirmiş olduk. Arkadaşlar, bugünkü eğitimimizin sonuna geldik. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Açıklamalarımı, yeni yayınlayacağım eğitim videolarımı Instagram hesabımdan açıklama yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.